Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Nerede diyorsanız tabii ki e, kapı girişini ilk geldiğimizin merdiveninde video çekiyorum. E, eşyaları göstermek, göstermek için çok çok özür diliyorum. Bugün size güzel bir beraber video çekeceğim arkadaşlar. Burası olan kır ses çıkabilir. Onun için de seslerle birlikteyiz. Bugün ne çekeceğiz arkadaşlar? Tabii ki çok çok güzel şey hediyelerim var. Yılbaşı hediyelerim var arkadaşlar burada. İçine kutu, içine kutulan neler var? Onu çok hızlı hızlı bekliyorum. Onun için sizler için birlikte beraber çok güzel şeyler var arkadaşlar. Onun için ne yapmak gerekiyor? Lütfen kanalımıza beğenmeyi unutmayın diyelim. Eğer haberdar açmak istiyorsanız eğer lütfen kanalımıza abone olmayı lütfen. Aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Her seviyorum. Senin gel canat, senin gel canat, S T V doksan altmış dörtten sırfla abone olabilirsiniz. Hemen kesiyorum. İçinde fincan var. Hemen açıyorum. Gördüğün gibi fincanı karda adamını böyle bir şey arkadaşlar göstereyim. Şöyle bir şey.
Ben şeylerimi aldım değil mi kız makaslarımı?
Şöyle bir şey.
Ha bak işte diyorum. Ada.
Buradayım.
Hadi gel giy bakayım üstünü.
Bir dakika. Güzel bir altı klot sarı.
E neyi bir dakika dur makasını olur. Yok yok. Nerede oturdu?
Çok güzel.
Atalay'da oturdu merdivenlerde kızım. Hayır orada çektiğini de burada çekiyoruz şimdi. Dur bir de. E, gösterdiğin çektin ya orada.
Evet.
Abla şuraya şey yap.
Ama şey ismi asılı ya.
Abla. Allah anlamadım. O poşeti de buraya koy.
Şimdi arkadaşlar böyle fotoğrafı çıkacağım arkadaşlar.
Çok koymadım.
İzinle şöyle
Bir salça bir turşu yeni yaptım turşularını. Çok sarma da koydum.
dikkat etmem lazım.
Koyma kız koyma.
Ben video bitiriyorum arkadaşlar.
Bunu büyüdüm işte fazla hiç kullanmadım.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video istiyorsanız biz de biz de evimize gidiyoruz.
E, dedim ona kullanacak benim şey kullanacağım tarzda bir şey değil. İçine bir şey koyamıyorum. Çok fazla şey almıyorum.
Onun için de kanalımıza beğenmeyi unutmayın diye sizi çok seviyorum.
Büyüyünce gene sonra. E ne yapayım şimdi onun içine bir tane ufak şey sığıyor.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Telefon sığıyor. Ama genç kızlar kullanır.